Hoş geldiniz yeni videomuza. Bugün KONTROLMATİK hissesinin teknik analizini yapacağız. Video geçmeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hemen Kontrolmatik'in teknik analizini yapalım. Hisse 229 lira kadar çıktı. Şu an fiyatı 132 300 seviyelerinde. Endeksin düşmesiyle beraber eksi 8 yapmış hisse. Hissenin alım yerlerini, gelebilecek seviyelerini söyleyeceğim bu videoda sizlere. Bir de bilançosunu inceleyip bitireceğiz. Video başlamadan önce bu numara üzerinden bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan soracağınız sorular olursa. Aylık 200 TL bir ücreti var. Bir ay boyunca istediğiniz hisseyi özel bir şekilde bana WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Soracağınız sorular olursa da sorabilirsiniz aynı şekilde. Ücreti değiştirmedim. Ücreti yine aynı şekilde 200 TL. Bu numara üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Hissenin fiyatı şu an 132 300 seviyesinde. Yukarıda 180 seviyesinde bir direnç bölgesi var. Oraya kadar gelmiş. Şurayı kıramamış. Şurada birinci kısmı zaten şurasıydı. Orayı kıramayınca aşağı doğru düşmüş. Sonrasında bir daha toparlanmış, yukarı doğru bir daha düşmüş. Aşağıda 126.10 seviyesinde bir destek bölgesi var. Onun aşağısında da 123.2 200 seviyesinde bir destek bölgesi var. İlk destek bölgesi 126 seviyesi. Yani şu an hissede 132 seviyesinde. Eksi 4, eksi 5 kadar aşağıda bir yeri var. Orayı da kırarsa eksi 7 kadar yapabilir bu hisse. En dibe, yani eksi 7 daha yaparsa en dip seviyesine gelmiş olacak. Ay içerisinde gördüğü seviyelere, yıl içerisinde gördüğü seviyeler diyelim biz oraya. Orası destek bölgesi. Orayı da aşağı doğru kırarsa artık 110 bandına doğru gidecektir. Endeksin düşmesiyle beraber. Yukarıda gelecek yerler de var. Oraları da söyleyeceğim. Gelecek demiyorum, gelebilir diyorum. Yukarıda 180, 140 ve 205 seviyeleri bulunuyor. Oralara kademeli kademeli gelebilir. Güzel alım yeri 123 bölgesidir. Orası en güzel destek bölgesi ve en dip destek bölgesidir. Orayı aşağı kırmazsa bir problem yok. En iyi alım seviyesi 123 seviyesidir. Eksi 7 yaparsa alınabilir. Tekrardan bir eksi çekerlerse önümüzdeki hafta içerisinde alım yapılabilir 123 seviyesinde. Şu an 132 seviyelerinde. 140'a gitse hisse başı 25 30 lira kazandırır. Videom vardı. Bu bölünmüştü yanlış hatırlamıyorsam KONTROLMATİK. Şurada bir video çekmiştim. Daha sonrasında yukarı doğru gitti. Bölündükten sonra da yanlış hatırlamıyorsam. 80-90 civarından söylüyordum şu kısımlardan. O videoları da izleyebilirsiniz.
Kanalda mevcut. KONTROLMATİK yazarsanız, Ali Karaca yazarsanız çıkar. Kanaldan da gidip izleyebilirsiniz. Hemen bir 45 dakikalığına bakalım hissemizin. 45 dakikalıkta aşağıdaki destek seviyesine doğru geliyor. Şu an dip seviyelerde gözüküyor. Diğer desteğe gelirse de yukarı doğru onayını alacağını düşünüyorum bu hisse için açıkçası. Yukarıda 200 liraları test edebilir. Aşağıda da 123 seviyesine gelebilir en fazla bence. RSI puanı da diplere yakın. RSI de fena değil. Hissenin fiyatı da şu an primli değil. Bayağı oyalandı yatay zigzag hareketleriyle. 123'ü izleyelim. Oraya aşağı doğru kırmazsa bir problem yok. En iyi alım yeri 123 seviyesidir. Haftalığına bakalım hemen. Haftalıkta da aynı şekilde bakın şurada günlükteki çektiği şu hareketler var. Şuraya deyip ona yanılırsa bir daha yukarı doğru niye gitmesin? Bir daha satışını yer, bir daha düşer. Artık tam maliyete oturttururlarsa da yukarı doğru gider. 200 seviyelerine doğru gider. Çünkü bölündü, bayağı bir zigzag attı. Yani adamlar da alıp sattı sürekli. Tahtacısı vesaire. Maliyete otursun. Fiyata otursun. Yani yatay bölge artık yukarı doğru kırılsın. 200 TL'lere doğru gideceğini düşünüyorum. Hemen bir bilançosuna bakalım kısaca. Halka açıklık oranı %39. Halka açıklık oranı normal, çok yüksek değil, çok düşük de değil. Yıllık değişim oranı 334. RSI puanı 41.19. Temettü verimi 0.10. Temettü az veriyor veya nadir veriyor. Öz sermaye karlılığı 59.93. Net kar büyüme oranı 357 seviyelerinde. Net kar marjı yıllık 26.19. FK'sı bayağı yüksekmiş, FK'sı 56.41. Bu fiyatlar ve veriler gecikmeli de olabilir. FD FAVÖ ise 68.29 seviyesinde. Dahil olduğu sektör mesleki, bilimsel, teknik faaliyetleri. Endekse göre grafiği. Endekse göre ters giden bir şirket. Onunla ilgili pek bir şey diyemeyeceğim. Bakın çok spekülatif hareketler yapmış endeks normal bir şekilde giderken. Endeks düşerken düşer. Bazen düşerken çıkabilir. Endekse göre ters hareket ediyor. FK'sı yüksek, ondan bahsettim. 2022 yılının 12. ayında net satış ve çeyrek oranı yükselmiş 2018'den 2022 yılına kadar. Bu da demek oluyor ki şirket büyüyor. Sadece şirketin fiyatının oturması lazım. Günlükte ve 45 dakikalıkta.
Yukarıda geleceği yerler var. Aşağıda da gelecek yerlerini söyledim. Biraz daha inceleyelim. Karlılığı düşmüş. Brüt kar marjı yıllık çeyreğe düşmüş. 2022 yılının 9. ayına göre. Çarpanlarına bakalım hemen. Piyasa değeri zaten artıyor. Hisse başı kârı ise 1.37 2022 yılının 12. ayında. Bu şekilde dediğim gibi bu numara üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Tekrardan numaramı yazayım. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Ücretimiz bir aylık 200 TL. Kişiye özel hisse analizi ve soracağınız sorular olursa bana ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.